Selam arkadaşlar. Bugün Tab S10 Plus 2025'te alınır mı onu çekiyoruz. Kutusunu açalım. Şuradaki etiketi bir yana atayım. Sen git şöyle. Kutusundan çıkarayım. Size kalıbını göstereyim. Yani cihazın dış görünüşünü göstereyim. Tamam, çıkart. Videoyu durdurup cihazı çıkarttım. Cihazın dış görünüşü böyle. Gayet çok ince yapmışlar. Diğer Samsung tabletlerden biraz daha ince, daha hafif. Burada bir sim düttürgecemiz var. Yani hafıza kartı çıkartmak için bu. Ayrıca sim kartı desteklemiyor ya. Burada da 45 watt destekleyen bir kablomuz var. Gayet uzun bir kablo. Kafasını verseler daha güzel olurmuş ama kafasını ayrı alıyoruz.
Değil mi? Aga be, aga be.
Ben ayrı aldım. Tamam, seni şöyle bir köşeye koyalım. Kalemi evde kalmış beyler, kusura bakmayın. Onu deneyemeyeceğiz maalesef. Neyse, kabloyu şöyle koyalım. Cihazda parmak izi ve yüz tanıma mevcuttur. Şu parmak izini deneyelim.
Nice.
Şöyle basalım beyler. Tamam, açıldı. Oyuna geçiyoruz. Şimdi oyun içi grafikleri göstereceğim. Kaç FPS veriyor. Video içi FPS olacaktır. Birazdan gameplay'e geçeceğiz arkadaşlar. Yani video içi FPS ölçeri açacağım ve ne kadar FPS aldığını göstereceğim. Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben bayağıdır oynuyorum bu cihazla. Yani 120 tam vermiyor. Zaten oyun içi de göreceksiniz. Böyle sıcaklık 40 derece üstüne çıkınca yüzün altına düşüyor bazen. Ya bu niye oluyor ben de bilmiyorum. Şimdi FPS ölçeri gösteriyorum. Oyuna geçelim beyler. İyi seyirler. Evet beyler, oyuna geçtik. Maalesef FPS'imiz 120'ye çıktı. Bizim için kötü oldu. Tabi sıcaklığımız 40 derece üstü olduğu için maalesef almıyor. Yani 110'un üstüne çıkmıyor FPS. Neyse, seni şu böyle karla alalım.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Yani böyle rahat hareketleri yapmanızda bir sıkıntı yok da yani tam 120 vermiyor işte. Neyse, izlemeye devam edelim arkadaşlar. Şöyle sen sisin arkasından galiba. Şöyle molotofa kaçarsın sen. Ama tutuştu. Gel buraya. Yanlış cover. Sen nereye gidiyorsun? Gayet iyi. Böyle cihazla ilgili soru sormak isteyenler sorabilir. Mutlaka cevaplarım. Yani hiç boş bırakmam.
Seni şöyle lobiye alalım. Bir arkadaş da var. Bir cover alıp cam basmam lazım. FPS'imiz kaç? Maalesef 80'in altına yani 90'ın altına düştük. Bu bizim için baya kötü. Çünkü 120 beklerken 90'ın altına düşüyorsun abi. Öyle bir şey yani. Şu an sıcaklıkta tablet, şu an tabletin arkasından hissediyorum. Sıcaklık 45, 40-45'in üstünde. Ya seni şöyle alalım. Adam ol lan. Sen ilk önce sen adam ol da. Ondan sonra biz <laughs> neyse seni de şöyle alalım. Gayet iyi. Ya böyle 1 vs 4, 1 vs 2 falan rahat atarsınız da yani istediğiniz FPS alamıyorsunuz yani. Mesela 120 FPS diye alıyorsunuz. Yani 120 vermiyor. Önereceğim bir cihaz var mı bunun yerine diyenler için Lenovo'nun Legion tableti var. Bu tablet, bu gösterdiğim tablet de aynı fiyatta. Yani onu alırsanız daha iyi. Hem ekranı 165 Hz hem küçük. Yani 8.5 inç mi ne? Üstelik 66 Watt hızlı şarjı var. Tabletten daha hızlı şarj oluyor. Hem ekran küçük olduğu için aynı Mini 6 ya da Mini 5 hissiyatı veriyor yani. Sizin için daha iyi olabilir. Tabii tercih size kalmış. Şunları da bir alayım. Oyalama beni. Oyalama beni. Oyalama beni. Hadi seni şöyle lobiye alalım. Bayağı da oynamadığımız için adamlar kötü olabilir. Kusura bakmayın. Abi sen böyle spreyleri fena değil. Yani ben rahat sprey atıyorum. Spreyde böyle bir takılma falan yok. Sadece FPS'imiz istenilen seviyede değil. FPS'imiz istenilen seviyede değil. Maalesef. Seni de şöyle lobiye alalım. Böyle kasma sorunu yaşayanlar için, benim kasma sorunu videoları geliyor. İlgilenenler için. Seni de şöyle alayım. Böyle VS atarken biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü çok hızlı hareket edemiyorum yani VS atarken. Tablet büyük olduğu için. Bazı hızlı hareketleri tam yapamayabilirsiniz. Bir de ekranın büyüklüğünden dolayı. Evet. Seni bir rulo çekeyim şöyle. Tamam, sen de gel. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu izleyenler gerçekten, buraya kadar izleyenlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bunu gören kardeşim. Beğen be.